Herkese merhabalar arkadaşlar. Özbekistan'dan Göktürk İmparatorluğu kurma serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bir önceki bölümde Özbekistan ile birlikte Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ni ve Moğolistan'ı topraklarımıza katmıştık arkadaşlar ve daha sonrasında diplomasimizde bayağı bir gelişmeler olmuş gördüğünüz üzere yüz yirmi üç bin ekonomimiz varken bir milyon yüz seksen bir bin ise bir nüfusumuz olmuş. Duşanbe hala başkentimiz olmaya devam ediyor arkadaşlar. Buradan şekillendir Büyük Göktürk İmparatorluğu dediğim anda gördüğünüz üzere az bir toprağın kaldığını görüyorsunuz arkadaşlar. Rusya'dan, Çin'den, Azerbaycan ve Afganistan'dan topraklar almamız gerektiğini görmüşsünüzdür. Ve bu arada bu serilere verdiğiniz like'lar ve yorumlar için gerçekten çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ben de sizlerle birlikte serilerimi devam ettirmeye çalışıyorum gördüğünüz üzere ve yakın zamanda City Skylines serilerine başladım arkadaşlar. O serilere de bakabilirsiniz bu arada. İstediğiniz yol veya binalar varsa kesinlikle olarak yorumlar kısmına yazmayı unutmayınız diyorum arkadaşlar. Şimdi güzel bir tane asimilasyonum var. Hemen şu asimilasyonu çözdükten sonra Afganistan ülkesine savaş ilan edeceğim. Afganistan hemen ekonomisine ve nüfusuna bakalım. yetmiş üç bin ekonomisi varken üç yüz seksen altı bin ise bir nüfusu var arkadaşlar. Ee, şimdi sınırlarında askerler dizeceğim ama buralardan az asker çıktığı için Afganistan'ın bakın başkentinde elli bir bin altı yüz on beşlik bir nüfus var. Yani beni yok etme ihtimali biraz fazla arkadaşlar. O yüzden en çok nüfusum nereden çıkıyor hemen oralardan nüfus gibi basmaya çalışacağım. Mesela bakın buralardan nüfus çıkıyor. Şuralardan hemen nüfuslarımı basalım. Afganistan'ın sınırlarına yerleşmemiz gerekiyor arkadaşlar maalesef. Çünkü yani askerlerimiz zaten az çıkıyor ve sıkıntımız büyük. Şuralardan hemen askerler basacağım. Daha sonrasında diplomasiyi kapatıp üç bin yedi yüz otuz, e, kardeşim buraya üç bin dört yüz kırk iki. Bu kadar asker tabii ki de yetmeyecek arkadaşlar. Daha fazla asker basmamız lazım. Zaten şu an Pakistan'la savaşa girdi sanırsam. Evet, e, Afganistan, Pakistan ve Yemen'le savaşa girmiş durumda. Yani hemen askerlerimi sınıra çekeceğim. Abi dur lan, bir, bir taşla iki kuş mu lan yoksa? Abi bir taşla iki kuş sanırsam hemen Pakistan'a savaş ilan edebilirim açıkçası. Şuralardan biraz da asker getirmeye çabalayayım arkadaşlar ben en iyisi. Şurada Taşkent'ten de asker basalım. Şimdi bunların barış yapmasını bekleyelim o zaman. Zaten benim param artı da zaten bir sıkıntı yaşayacağımı zannetmiyorum arkadaşlar. Her türlü yani ben kazanacağım bu savaşı büyük ihtimal. Hemen zayıf noktalara hemen askerler yollayacağım. Afganistan bir yıkılmasını bekleyelim en iyisi. Şu dur bakalım Afganistan yıkılacak mı yıkılmayacak mı onu beraber gözlemleyeceğiz zaten. Evet, e, ben bir de araştırmalar yapayım. O sırada savaşlar biterken yatırımları da şöyle bir fokuslanalım arkadaşlar. sıfır nokta altmış iki ve üç yüz yetmiş bir bin. Hadi bakalım iki yüz yetmiş bir bin. Paramız hızla azalırken bunlar sanırsam barış yapmadı hala. Ee, barış yapmalarını bekleyeceğim. Tamam, barışı yaptılar arkadaşlar. Yani <laughs> barış yapmaları benim açımdan çok güzel oldu. Çünkü şimdi rahat bir şekilde topraklarıma katacağım arkadaşlar. İkisi de çünkü savaştan çıktı. Yani savaş yorgunlar ve asker basmaya bence paraları yoktur. Çünkü asimilasyon yapıyorlardı habire. Şimdi asimilasyon yetmiş ikilik yerler asimilasyon yapmaya gerek yok bence. üç bin yedi yüz otuz hemen şuraya yolla. Şimdi arkadaşlar savaşımı başlatıyorum. İnşallah ben bu savaşı kazanırım. Daha sonrasında direkt olarak Pakistan'a gireceğim. Çünkü Pakistan bana ait olan bir toprağı aldı gördüğünüz üzere. Şuralardan hemen askerlerimi basacağım. E, kardeşim sen buraya gel. Bu arada Hearts of Iron dörtte yapmamı, yapmamı istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmına kesinlikle olarak yazmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben de hemen yaparım zaten, o serilerini hemen üretiyorum biliyorsunuz. Makine gibiyim arkadaşlar.
Makine makine. Şuradan altı bin dört yüz kırk dört bin dört yüz otuz. Evet, şimdi askerlerimiz gördüğünüz üzere Afganistan'ı güzel bir şekilde yıkarken, e, çünkü zaten biliyorsunuz savaş yorgunuydu arkadaşlar. Asimilasyonlar yapıyordu habire. Evet, şimdi buradaki savaşlarımız bitti. Şimdi hedefimiz Pakistan olacak arkadaşlar. O yüzden hiçbir askerimi hiçbir şekilde silmeyeceğim. Şuradan diplomasiden en çok asker çıkan yerlere yeniden bakacağım. Evet, şuralardan askerler daha çıkacağını gösteriyor bana. Yalnız buradaki nüfusu ben yok yedim bildiğin abi ya. Şuna baksana. E, su gibi çekiyorum abi. Tamam. Şimdi Afganistan'da barış yap, yapalım mı? Yap, yapalım abi, yapalım. Baksanıza isyan çıkıyor. Afganistan'cığım şimdi sen bana bu toprakları veriyorsun. E, talepleri gönder yapıyorum ben de. Güzel bir şekilde topraklarıma katıp buradaki asimilasyonların bazılarını yapacağım. Bazılarına zaten şu an yapmaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü e, zaten iptal olacaktır arkadaşlar. Şimdi Pakistan ülkesine hemen savaş ilan etmem gerekiyor. Aksi takdirde savaşı, e, asimilasyonları yapmayı başarırsa arkadaşlar biz bu savaşı kaybederiz. Bilginiz olsun diyorum. Askerlerimiz hemen sınıra geldikten sonra bakalım e, zayıf asker konumu var mı? Şurası biraz zayıf ama buraları zaten Afganistan'dan yeni aldığı için asimilasyon yapıyordur diye diyecektim. Şu bakın buralar asimilasyon oluyor. Yalnız buralarda asimilasyon yok. Şurayı alabilir miyiz bilmiyorum ama hadi bakalım. Savaşımı ilan edeceğim arkadaşlar. Bak Pakistan'cım yüz altmış binlik ekonomim var. E, benim kaç? Benim yüz elli beş bin. Hadi hayırlısı bakalım kardeşim. E, beş bin yüz seksen dokuz. Şimdi bu savaşı kaybedersek büyük ihtimal devleti yok etmekte baş başa bırakacağız arkadaşlar. O yüzden e, dualarınızı esirgemeyin lütfen. Ben bu savaşı kazanacağız Allah'ın izniyle. Özbekistan'dan Göktürk'ü kuracağız. E, atalarımız bunu görecek. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz üzere ilk, ilk hattı geçmeyi başardık. İlk hattıdan geçtikten sonra artık Pakistan'ın resmi topraklarına girmeye başlıyoruz. Çünkü arkadaşlar zaten buradaki istikrar seviyesi düşük. Buraları rahat bir şekilde alacağımızı biliyordum. Evet, bir tane darbe geldi ama o darbe bizi yıkmaya yeltenemedi gördüğünüz üzere. Evet, Türk'ün gücünü göreceksiniz kardeşim. Gelin bakalım. Ee, Pakistancı, Pakistan, Pakistan da Türk lan. Ama işte Türk'ün gücünü göreceksiniz arkadaşlar. Bu öylesine bir sözdür. Ee, lütfen duyar kasmayalım. Şuradan yedi yüz sekiz, yedi yüz otuz üç, şuradan hemen topraklarımızdan iki bin otuz sekizlik bir askerim varken onu da buraya yollayacağım arkadaşlar. Ee, şuradan bir isyan çıktı gördüğünüz üzere. O isyan bana mı acaba yollandı bilmiyorum ama. Evet, topraklarımdan isyan çıkmış. Hemen şu isyanı çözmek için buraya sınırı askerler basacağım arkadaşlar. altı bin dört yüz on sekiz, üç bin beş yüz on sekiz direkt başkente yolla. Pakistan dediğim gibi savaştan çıktığı için kolay bir şekilde yıkıldı gördüğünüz üzere. Tabi daha yıkılmadı ama büyük ihtimal ileriki safhalarda, yani denize yaklaştıkça askerler daha da çoğalacaktır arkadaşlar. iki bin beş yüz on yedi de sen de buraya kardeşim. Tamam, isyanda yok etmeyi başardık. Pakistancım artık, evet, şurada büyük bir asker nüfusu çıktı arkadaşlar. O nüfusu on iki bin asker geldi. yüz elli dörde geçtiğim için bence bir barış yapalım arkadaşlar. Yoksa topraklarımız yok olacak, yok olacak abi. Evet, bu kadar toprak alıyorum. Bak talepleri gönder abicim, gel barış yapalım.
Ee, evet, reis on bin üç yüz üç asker yolladı. bin beş yüz elli bir, on iki bin asker. Şimdi arkadaşlar vasallaştırma talep etsem. Desem ki gel lan vasal, vasalım ol. O da tamam dese. Der mi? Demez. Demez deme. Şuradan alabileceğim toprak varsa şu kadara top talepleri gönder yapıyorum arkadaşlar. Şimdi burada on iki bin on bin askerler falan var. Onu gördük. E, orayı gördüğümüz için hemen şuradaki askerlerimizi biraz arttıracağım arkadaşlar. elli beş bin. Evet, yeni çağa hoş geldin. Yarını çağa. iki bin elli ile beş bin arası çağa, çağa girdik arkadaşlar. Artık beş bine kadar ülke dayanır mı bilmiyorum ama. E, altı yüz yirmi beş. Şuraları al-, alabilirsem bir daha alacağım. Bir daha barış yolasam kabul etmeyecek ama inşallah. Bu ne lan? Oha. Bu ne kardeşim? Arkadaşlar on beş bin asker bastım. Yalnız burada isyanlar çıkıyor. Ee, isyanları hemen bir yok edelim. Ya abicim buradan isyan niye çıktı ya? Kabul on beş bin, yedi bin dört yüz. Oh be, oh be. Şuna bak abi, isyana bak. İsyanın sonu ölümdür kardeşim. Siz ne yapıyorsunuz? Evet, Pakistan, e, savaşları kazanmaya başladı gördüğünüz üzere. Ben aslında hiçbir toprak almadan barış yapabilir miyim? Bir deneyeceğim. Kardeşim şuraları ver bari lan. Vallahi şuraları ver de ben gideyim evime. Vallahi bak. Amacım rahatsız ver, rahatsızlık vermek değildi ama ben senin top, tüm topraklarını istiyorum yanlışlıkla ya. Kusura bakma. E, yedi bin dört yüz altmış. Evet, şuradaki askerleri bence yok edersem ben bu savaşı kazanırım arkadaşlar. dört yüz iki yüz kırk üç. Şuraları bir alalım. İsyanlar çıkıyor gördüğünüz üzere yüz yetmiş. La tamam la tamam, toprak istemiyorum. Yeter ki tam sal beni bak. Topraklarıma giriyorsun. Ee, tamam bak. Diyorum ki barış müzakereleri al. Hiçbir şey istemiyorum ha. Gel. Al hepsini gel. Ee, şuraları al. Adam. Abicim yine isyan çıktı ya. Evet arkadaşlar, e, sonumuz böyle olacaktı sanırsam. İsyanlar çıkıp duruyor ve ben devletim çok zor durumda şu an. Yani yardımlarınızı bekliyorum. Hemen televizyondan bir reklam şey yapalım arkadaşlar. Kamu spotu yayınlayalım. Ülkemiz zor durumda. Lütfen, e, vergilerinizi verin arkadaşlar lütfen. üç yüz yetmiş üç. Şuraları alabilir miyim acaba? Şuradan bir denemeler yapayım abi. Belki alabilirim. Belki alamam. Belki alırım bilmiyorum ama. Ee, Pakistancım vuruyor hala. Pakistan vurmaya devam ediyor arkadaşlar. Evet, gayet güzel. Şimdi bu savaşı kaybediyoruz. Maalesef kaybediyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yapacağım. Acaba Barış müzakereleri. Abi sen bana çok sinirlisin sanırsam. Ben senden toprak falan istemiyorum. Al. Al abi, talepleri gönder. Bak sana abi diyorum. Gözünü seveyim, şu toprakları bırak. Kardeşim bak vallahi bak bilerek olmadı. Bak yemin ediyorum bilerek olmadı. E, hatta şöyle bir şey yapalım. Belki olur da topraklarıma kadar ilerlerse vasal serbest bırakalım arkadaşlar şuraya. Yoksa sonumuz hayrola olacak. E, şuradan medeniyet seç. Kim olsun? Afşar Hanedanı olsun. Dur abi. Abi topraklarıma geçerse büyük ihtimal tamam. Bu adam arkadaşlar, bu adam pes edecek bir tipe benzemiyor. Ya Pakistan beni çok sinir etmeye başladı ya. Abi asimilasyonlar da yapamıyoruz. Şimdi bu adam ekonomisini topluyor. O zaman ben ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bu savaşa başka devletleri çağırmanın zamanı geldi. Yoksa biz bu adamı yenemeyeceğiz. Koalisyon kuralım bu adama karşı. Ticaret talep edeceğim. Buna karşı bir savaş ilan ettireceğim. En azından kazanırsak <laughs> yani ticaret talep et, savaş ilan et yapacağım. Çin'i de çağırıyorum arkadaşlar bu savaşa. Asiler falan hiçbirisi hiç umurumda değil bu arada. Asiler hepsini yok edeceğim. Yani arkadaşlar şu an asiler olmasa belki şu savaşı kazanır mıydık bilmiyorum ama bir ihtimal yine kazanamazdık. Çünkü adam vuruyor da vuruyor arkadaşlar yani. Adam vuruyor da vuruyor. Evet, şu isyancılardan kurtulalım da. elli turu geçince biliyorsunuz devlet kuruyorlar adamlar. Adamlar elli turu geçince devlet kurmayı başarıyorlar ya. Vallahi bak. Ee, şu dokuzluk yeri alamıyoruz maalesef. Adama baksana, on dört bin dört yüz yetmiş yedi orduyu nereden buldun lan sen? Benim kaç askerim kaldı? Dur dur, diğer devletler bu savaşa gelecek, dur. Abi ne olur gelin. Ee, Pakistan'da savaşa girdiler. Abi ne olur gelin bak. Abi ne olur abi abi. Sen de gir lan. Hindistan sen de gir. Şunu bir yok edelim. Bu adam çok kaşınıyor çok. bin dokuz yüz otuz. Ee, tamam. Diğer devletler savaşa gelirse bence bu savaşı kazanırız arkadaşlar. Yoksa baksanıza adam hala durmuyor ya. Makineye bağladı lan. Tamam, doksan yedi. Şuraya ver lan, burası benim. Kabul de benim. Her yer benim abi. Evet, ne diyor? Ee, ordu açlıktan ölüyormuş arkadaşlar. Hemen orduyu açlıktan çekmek için şuraya bir çekeceğim. Tamam, gayet güzel. Şimdi gelelim. Diğer devletler savaşa girdi sanırsam. Savaşa girmeleri gayet güzel bir haber benim için. Şuradaki asimilasyonlarımı yapacağım. Buradan isyanlar çıkmasın arkadaşlar. Ve bu arada buraya kadar izleyen arkadaşlara da ayrıyetten teşekkür ediyorum. Allah sizin e, sabrınızı sınıyor, sabrımızı sınıyorlar yemin ediyorum Pakistan. E, şuradan ne çıktı abi? Buradan Delhi Sultanlığı kuruldu. İsyancılar kurdu büyük ihtimal. Ya da var mı? Yok da oğlum, Delhi Sultanlığı'nın ne işi var lan burada? Evet. E, ben savaşmayacağım şu an. İzliyorum abi. Şuraları alabilirsem alayım abi. Ee, şuradan hatta adama sürekli abi diyorum, fark ettiniz mi? Yani ee, Faruk abim sayesinde beş liralık borcum şu an bin lira oldu abi. bin doksan bir. Sen şuraya git bakayım be. Sen şuraya git. Ee, daha sonrasında bakın buraları ben kurtaramayacağım. Zaten ama burası benim resmi toprağım sayıldığı için arkadaşlar. Yani ben buradan topraklarım yok olsa bile alırım ben buraları her şekilde. Baksanıza. Pakistan Çin'i de mi yok ediyor? Ya ben bir şey demiyorum gerçekten ya. İran yıkla şunu.
Ee, şöyle ben bir tur geçeceğim. Bakalım nereye kadar alıyorlar arkadaşlar. Şöyle bir izleyelim. Pakistan'ı yok et. Oğlum Güney Kore buraya geldi lan. Hindistan. Evet evet bitti bitti bitti. Evet bu savaş bitti. Bu savaş bitti kardeşim. Şimdi alabileceğim toprak kabul bende bak. Kabul bende. Kabulden uzak. Oğlum öyle böyle topraklarıma katıyorum lan adama. Abicim şurayı da hayrına verirsin artık bana. Oy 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 adam bayağı asker çıkardı oradan, dur. Şurayı şöyle. Tamam oraları alsın abi, ben şuraları alayım. Tamam ben şimdi burayı da bir barış yapacağım arkadaşlar. Pakistan'cım. Bak bu savaş çok uzun sürdü. Gel bir barışımızı yapalım. Bak buradan Afganistan çıkmış. Ay Afganistan. Afganistan benim vasalımdı değil mi? E, benim yok, ben topraklarıma katmıştım Afganistan'a. Ve şu an Afganistan geri gelmiş arkadaşlar. Yani ne diyebilirim ki? Tamam üç bin dokuz yüz on dört. Şuraya T yap. Şuraya geç. E, asimilasyonlar yapacağız arkadaşlar. Tamam asimilasyonlarımızı hemen yapalım. E, şöyle yap abi asimilasyonlar. Tamam arkadaşlar şimdi şu devleti Afganistan hemen e, topraklarıma katmam gerekiyor. Aksi takdirde bu adam habire asker bastığı için. Şimdi üç bin şöyle dağıt. Şuradan savaş, savaş ilan et. Ee, sen buraya gir, sen de buraya gir, sen de buraya gir. Hadi bakalım Afganistan tata, hadi bay bay. Şuradan topraklardan askerleri hemen sileceğim. Burada çünkü asimilasyonlar dönecek arkadaşlar. Şuradan bas abi. Daha sonrasında şu başkentten bir küçük asker bassam bence bana yeter. Çünkü vasalımı ihlak etmem gerekiyor. Hakaret et. Bu adam da ilişki geliştirmiş şimdi. Bu ne oğlum? Herkes ilişki geliştiriyor. Hakaret et. Ee, hakaret et abi. Bas abi şunları. En azından Pakistan'ı yok etmeye başardık. Yani Çin'de, İran'da yıkamadı ama biz aradan şöyle küçük küçük askerlerle hepsini yıktık arkadaşlar gördüğünüz üzere. Ultimatom yollayacağım. İlhak yoluyor direkt olarak topraklarıma katıp. Tamamdır. Şimdi asimilasyonlarımızı hemen yapalım. Şuralardan asimilasyonlar yap. Ee, güzel. Evet arkadaşlar bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan videoyu beğenip henüz kanalıma abone değilseniz de kesinlikle olarak abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ekonomimize ve nüfusumuza bakacak olursak yüz seksen dokuz binlik bir ekonomimiz var ve bir milyon beş yüz yetmiş iki bin ise nüfusumuz var arkadaşlar. Gazni en büyük şehrimiz gösteriyor ama şu an için orası Asilerin kenti arkadaşlar. Ee, bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.